Tepkolik'te neleri izlemişler lan?
Yeter ya.
<laughs> Herkes dağılmış.
เขาทำแบบนี้ทุกวัน
Gerçekten <laughs> konuşamadım. Birileri için iyilik yapmak çok güzel bir duygu.
Kanser olan kim?
<laughs>
Oğlum büyük lan, büyük bu, büyük.
Büyük olan kanser, tamam.
Evet.
Yani kardeşinin ölmesini istiyordu, kendi ölüyor.
Evet diyor zaten videonun içinde de tam tersi oldu diyor.
Tamam. Ama ben
Chat, chat H G. Dünya umurumda değil.
görsel anlayan bir insanım Burak'cığım.
Şimdi hangisiydi kanser olan ya? Ha öyle oldu tamam.
Yazık.
Kardeşine olan...
Aa ne güzelmiş lan, şunu bulaydı keşke. LOL mü lan o kadar? Eni miydi lan o?
Hayatı tutundurmaya mı çalışıyor şu an?
Yok da ulti açacak o, bekle.
Ah gitti adamcağız.
Ay Ruki.
Aa kız da mı ölmüş? Be.
Kız ölmemiştir lan.
Tüylerim diken diken oldu oğlum.
Kız mı öldü? İkisi de öldü.
Hmm. Burak, bu ne biçim iş?
Ne oldu? İkisi beraber.
Niye öldüler oğlum?
Kız niye öldü ya?
<laughs>
Bakayım. Yok tamam. Yaşarmamış ya. Taş kalpli ya.
Başını izlemedin ki, ne bileyim lan başında ne oldu? Ha, arabada gidiyorlar.
Almaz almasın Burak.
Trafik kazası.
Çocuk
Yani ciğerimiz soldu be. Oha. Ya işte bunlar keşke hep böyle kısa filmlerde değil de gerçek hayatta da çok yaygın olsa.
Abi hadi eğlenelim biraz. Eğlenelim oğlum. Yarın yeni yılda eğleniriz ya. Gerçi neyine eğleneceğiz bilmiyorum. C S <laughs> hayır lan. Bu mouse'la C S'ye girmem. Rani'yi izleyek. Bully, chill. C, sıçtık amına koyayım. Milyon tane beyin fırtınası dönecek şimdi. Bizim ekip ne yapıyor? Acıktım bir de ben ya. Oo, bir sürü mesaj gelmiş. Neymiş bu?
Ulaşmak istediğimiz hayatlar var. Mesela maddi şeyler değil mi? Bakıyoruz adam Ferrari'sine binmiş gidiyor. Bakıyorsun vay be diyorsun falan. Ama içinden ona küfrediyorsun. Mesela paran olsa senin de yapacağın bir şey paran olmadığı için sana bir nefret objesine dönüşüyor. Ee, bir Ferrari testindeydik. Böyle özel F bir versiyonu bir Ferrari. Acayip bir his, içine biniyorsun, gür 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 titriyor falan. Sonra etrafına bakıyorsun. Bütün herkes sana ön-, önce bir Ferrari'ye bakıyor, sonra gözü sana bakıyor ve diyor ki vay orospu çocuğu senin amına koyayım diyor. Ve sen bu hisle yaşıyorsun. Ve o an o bindiğin aracın anlamı değişiyor senin için. Sen o araca bindiğin anda bir orospu çocuğuna dönüşüyorsun toplum.
Bu arada bak çok güzel bir cümle yakaladım.
Bir Ferrari. Acayip bir his için yapacağın bir şey. Paran olsa,
Heh bak. Hep böyle bizle ilgili ya da işte benzer başka insanlara yorum yapan insanlara hep bu lafı koyuyorum. Ki çok doğru bir laf. Bak burada söylüyor.
mesela paran olsa senin de yapacağın bir şey paran olmadığı için
Parası olsa benim yapmadığım ve yapmaktan hoşlanmadığım şeyi kendisinin yapacak olan insanlar gelip bana laf söylüyor ya, ona çok sinirleniyorum. Böyle diyesim geliyor, ulan cebine beş kuruş gelse götünü başını oynatacaksın amcık. Kalkıp beni yorumluyorsun diyesim geliyor, görgüm yetmiyor onu demeye. Şu an demiş oldum ama. Çok güzel cümle abi. Tertemiz yorum.
paran olsa senin de yapacağın bir şey paran olmadığı için sana bir nefret objesine dönüşüyor.
Aynen bu bu arada. Çok güzel özetlemiş. Belki görgüsüzün Allah'ı olacak. Cebine üç kuruş gelirse böyle gözüne sokacak her şeyin. Kalkıyor. Bunlar fakir abi. Bunlar para kazanıyor. İşte bunlar para kazanıyor falan yapıyor böyle. Amına koydu. Böyle. <laughs> Neyse. Gang Beast. Dilara ne haber kız? Erzurum. Ya Erzurum çıktı mı ya? Erzurum çıktı mı Erzurum? Çıkmamıştır oğlum o da.
Çok merak ediyorum. Erzurumlu vardır lan tabii chatte. Golf mü? Saat kaç? Saat üç olmuş. Çok iyi, çok iyi saat. Tam bir şeyler oynamalık saat harbiden.
Ulaşmak istediğimiz hayatın o bindiğin aracın anlamı değişiyor senin için. Ve sen bu hisle yaşıyorsun. Ve o an o bindiğin aracın anlamı değişiyor senin için. Sen o araca bindiğin anda bir orospu çocuğuna dönüşüyorsun toplumun gözünde.
<laughs> Ne kadar tok söylüyor ya. Bir orospu çocuğuna dönüşüyorsun. Hey adamım, kimler var burada?
Ay, ah.
Neye gülüyorsun lan?
Hoş geldin abi.
Ne yapıyordun oğlum sen?
Abi senin en son